Öncelikle bize merhaba timingciler, umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Faruk var ve Dragon Escape oynuyoruz. Haydi videoya geçelim. Hoş geldin kanka.
Tan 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 hoş. Nerede benim bloğum elimdeki?
Gelecek şimdi.
Arka, arkaya bakıp mı basmam lazım?
Ha, hayır hayır hayır.
Aşırı öne doğru mu atıyor?
Direkt sağ tık yapınca evet evet öne doğru atıyor. Baktığın yerde öne doğru. Ama beş saniyede bir kullanabiliyorsun ona göre yani.
La bu ne ya? Millet önüme geçiyor ya.
Öyle. Bir de aşağı düşerken şey oluyor.
Hemen.
Nedir onun adı? Canın gidiyor. Aa ben öldüm. Bak birinciydim ama öldüm.
Aga be.
Oysa acele etmeme gerek yoktu da neyse ama. İki tane harita var. Bir orman haritası, bir de Nether haritası. Ben Nether'da iyi oynayamıyorum. Ama ormanda iddialıyım.
Ya şey çok şey oluyor ya. Kafa, benim kafam milletin kafasına girince.
Evet evet o yüzden ben hemen ilk başta bir tane baltayı kullanıyorum. Yoksa ölüyorum zaten. Aga be. Bak burada ilkten ortadan gidiyorsun.
Ay
Sonra sol taraftan gideceksin. Ortadan. Lan hayır. Aşağı atladım. İddiaya bak. Hemen seni izleyelim. Soldan git orada. Aynen. Ama öyle soldan değil. Sen baştan yanlış atlamışsın.
Geldi mi lan?
Daha var. Bayağı var. Aga be, lava at düştü.
Olcan da ama dümdüz koşarak geçebilirim sandım da. Heyecan şekil yaptım ya, yemedi.
Tamam, ben bu sefer kazanıyorum.
Oğlum bu arada yere düşünce
Canın gidiyor evet.
canım gidiyor ölürsem.
Ölüyor zaten.
Ne saçma iş oğlum.
Ama onun kiti var bu arada. dört balta sayısını ikiye düşürüyor. Sana aşağı düşünce canın gitmeme özelliği veriyor. Bir kit daha var.
Ha senin dediğin sol burası.
Bir kit daha var. İki tane balta, iki tane Ender Pearl veriyor. Ama Ender Pearl sadece önünde biri varsa işe yarıyor. Ben de öldüm lan. Niye böyle oluyor? Orada balta bas. Yukarı çıkıyorsun direkt. <laughs> Bu arada. Orada da.
Ya mas. Ay.
Normalde onu ilk başta yapman gerekiyor.
Lan yanıyorum. Ya çok saçma abi, alevim geçmedi on saat.
Neyse. E kanka normal <laughs> Minecraft'taki alev ne kadarsa o da o kadar işte.
Neyse. Kazanıyorum bu sefer. Ciddi oynuyorum.
İki harita mı var lan?
Evet evet iki harita var.
Oo öyle bir şey. Kabul etmem.
Tamam. Bu sefer orman gelirse kazanıyorum. Ciddi oynayacağım. Yeter.
Hemen fokus şimdi konuşmayacak arkadaşlar. Aa, senin ben şansına tüküreyim.
Aa. Olsun olsun.
Ömer Seyfettin on üç.
Maharet Maharet kötü olduğun yerde kazanmakta tabii. Sen bana sorma.
Burada kullanmak mantıklıymış bu arada.
Öldüm ki ben.
Balta basman lazım senin orada. Aa!
Aga be.
Ah. Haydi.
Abi bir de balta beş saniyede bir kullanılıyor. İşin kötü yanı. Önümdeki bence ölecek ya. Bana öyle geliyor yani.
Ömer Seyfettin mi?
Evet.
Aha <laughs> öldü. Aa bu ne lan böyle?
Kanka sadece fenerlerde blok var. Diğerlerinde blok yok, boşluk. Görünmez bloklar var.
Beynim yanardı. Ölürdüm büyük ihtimalle.
Kazandım. Ne? Benden önce bitirmişler zaten.
Bu Illuminati şarkısı değil mi lan?
Evet, yazıyor ya altta zaten. Hemen bir daha girelim Dragon Escape. Hızlıca. Bu arada bu Eylül önceki videoda da vardı. Herhalde yatıp kalkıp oynuyor.
Ne yapıp sesin kesin duyamam.
Ya, ya, herhalde diyorum yatıp kalkıp oynuyor Dragon Escape'i.
Niye?
Oğlum diğer videoda da vardı.
Ha.
Eylül.
Lan hatırlamıyorum ki.
Aa, izlememiş. Al işte.
Nasıl hatırlayayım oğlum Eylül'ü? Şamarı baydırtma valla. Aa ya bu ne mal bir hareketti ya. Benim bu hareketim işe yarıyordu genelde. Ne oldu? Bilemedim. Bu video çok bağırdım ha. Şşş. Az adam ol.
Sen izle de bir oyunu öğren ya. Yeminle yeter artık Faruk ya.
Deyip de ölmen var.
<laughs> Birinciyim şu an ama. Eğer ölürsem senden. Biri bana Ender Pearl attı ya. Lanet herif. İşte ben hep birinci gittiğim için zaten Ender Pearl atacak biri bulamıyorum. O yüzden almıyorum.
Ne oldu oğlum? Neredesin?
Dedim kanka.
Sen beni bulamazsın bu arada.
Bu ne oğlum, ben burada yolumu karıştırırım ki alttan malttan giderim. Aa, biri gitti arkanda. Biri. Evet. Son eli de kazandın ya, helal olsun. Son el miydi ki, kaç dakika oldu video?
Daha altı dakika oldu ya. Minimum on dakikamız var.
Altı. Oo, tamam da beş elde var.
Abi aşırı erken öldük yalnız. <laughs> Normalde öyle bir şey yok. Bu arada Faruk yıllar sonra ilk defa Dragon Escape oynuyor o yüzden.
Ben Dragon Escape'i önceden bir kere falan girdiysem girmişimdir.
Ayıp ayıp. Koskoca Dragon Escape.
Hiç, hiç.
Allahu Ekber. Oo çok pis kurtuldum var ya. Üf üf. Yargı meşin yani o derece.
Ya ben senin.
<gasps>
Ta.
Öldün mü? Ölmemiş.
Öldüm ya. Herif yüzünden gel ama öldüm bu sefer, evet.
<laughs> Ben de senin öldüğün yerde öldüm. O zaman hopla gel çekirge.
Çekirge zıplayıver çekirge. Benim canım.
Çekirge. Ah aldım ele. İyi izle, iyi izle. Çok iyi izle.
İnşallah.
O öyle bir şey yok inşallah inşallah yok. Ben bu Eylül'ün ama kafasına tüküreceğim. Çık önümden ya.
Bir herif var. Sürekli ölüyor, tamam mı, benimle beraber. Şu Ender İncil, Ender incisi bu arada. Türkçe şey, Ender incisi şey, aha.
Ya niye oldu? Ben normalde hiç burada düşmüyordum ya.
O zaman yanayım yanayım ateşlerde yanayım diyebilir miyiz buna, deriz.
Senin yüzünden. <laughs> Neyse hemen odada olsun da.
Ben koyacağım da burada telif olmasa müziği.
Yani normal telefon olması koyardım da telif var. Editten kaçmak için. <laughs>
Ha, ilk defa geçiyorum herhalde ya. Yok.
Bu arada arkadaşlar birkaç gündür fark etmişsinizdir. Ben normalde bayağıdır F P S'ten şikayet ediyordum. Düzeldi arkadaşlar, ben onu hallettim. Gördüğünüz üzere yüz elli F P S alıyorum. Aslında istesem iki yüz de alırım da yüz elliye sınırlamışım ben onu galiba. Geçmiyor çünkü hiç.
Niye mal mısın? <laughs>
Hayır, ayarlarda öyle kalmış demek ki o.
Ha, ayarlayacağım lan onu.
Yani hiç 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 uğraşamam. Ama daha sonra ayarlarım. Bak ilk başta bir tane balta basıyorum abi banko. Yoksa ölüyorsun zaten. Millet içine dışına giriyor.
Derken zaten öldüm. Faruk'un arkasına düştüysen zaten yani.
Hiç boş yapma. Ağzını yüzünü. Bak bu herif yüzünden ölmüştüm geçen el. Hadi ilk siz. Ya ama yeter ya. Hep aynı yerde düşüyorum abi, şaka mı?
<laughs> Senden bulaştı bak, yeminle senden bulaştı.
Zıplayamıyorum oradan ya. Son el bak.
Hatırlıyor musun? Bir ara senin bilgisayarın bozulduğunda sürekli benimkine de bir şey oluyordu.
Ha harbiden benim
<laughs> Bak şu an ona döndü.
ne olduysa Hüdelfa'ya da iki gün sonra aynısı çıkıyordu.
Önünden bir Hüdelfa geçti galiba.
Az bekleyeceğim milletin koşmasını tabi.
Millet zaten mal mal yolda öleceği için tabi. Ay ay. Bak, biri var yanımda. Ha sen misin? Bu ne lan? <gasps> Lan çık içimden. <laughs>
Oğlum böyle koş, koşturmalı oyunlarda çok heyecanlanıyorum ben.
Oğlum Soundpad'den müzik açmış gibi oldu yeminle.
Ney? Aha.
Hani bir ses çıkarttı.
<laughs>
<laughs> Gülmekten oynayamadım ki. <laughs> Ha, o çıkardığı ses var ya, onun internette bir yabancı versiyonu vardı. Şu an adı aklıma gelmiyor. Ne sesi oldu?
Ben kendi sesimi duymadığım için orada anlamadım.
<laughs> İzleyince görürüz.
Fall Guys çekmemiz yok bu arada. Şimdi çok eğlenilir de izlenmez ki.
Var. Nerede lan izlenmez? Teleskop. İzlenir izlenir. Oğlum şunu izliyorlarsa onu da izle- izlerler. Niye izlemesinler? Bu arada attığım videolarda en çok tıklanan e, Murder ve Survival Games, en az tıklanan da şey Dragon Escape.
O hemen bunu kaldırıyorsun şeyine.
Öyle bir şey yok. Bunun da bir yeri var yani. Öyle ya da böyle.
Yok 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 yok.
Ben adil bir insan olduğum için tabii. Bak kız parkurda ne zaman nereye basacağını ezber etmiş. Bu arada Eylül'e ben kız diyorum da erkek senin kusura bakmasın. Eylül kız ismi ama.
Eylül unisex olabilir.
Bu arada aşağı düştüler. Birinciyim.
Ben seni bir geçeyim de. Aklın başına.
Gelsin derken ölmen.
Ya ben parkur yapamıyorum ha bu arada ya. Oha oğlum, bundan bu kadar korkmuş şey. Ejderhadan bu kadar tırsmaya gerek yok la, yavaş yavaş gitsen de oluyor yani. Çok geriden geliyor çünkü. Ama birinci olamazsın o zaman. <laughs> Olacak o kadar.
Şu buzu bir türlü geçemiyorum ya.
Oo sen bu arada rahat rahat git, stres yapma, zaten kazanacağım.
Hakaret ederim.
Herif bayağı arkada çünkü.
Zaten ölür o ben şey yapana kadar da.
O zaman burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Dragon Escape videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.